Merhaba değerli izleyiciler. Son dönemde birçok kişi Arjantin'le ilgili soru soruyor. En çok sordukları soru ise şu: Emekli maaşımı taşıyarak Arjantin'de nasıl oturum izni alabilirim? Bazı haber sitelerinde de bu konu haber yapıldığı için herkes merak etmiş. Şimdi diyelim 14.500 TL bir emekli maaşınız var. Bu emekli maaşınızı taşıyarak Arjantin'de oturum alabilir misiniz? Alamazsınız. Böyle bir şey yok. Ama haber sitelerine bakarsanız sanki emekli maaşını taşıyan herkese Arjantin'de oturum veriliyormuş gibi haber yapmışlar. Peki Arjantin ne kadar bir gelir istiyor? Çok şaşıracaksınız. Çünkü emin olun Türkiye'de o emekli maaşını alacak düzeyde pek kimse yok. En azından ben tanımıyorum. 1500 dolar düzeyinde bir gelir istiyor. 1500 dolar düzeyinde bir maaş istiyor. Bunu tamamlayamazsanız eğer 1500 dolara tamamlayabilmeniz için bir fırsat daha sunuyor ama. Kira geliriniz varsa, bir geliriniz varsa Türkiye'de kanıtlayabileceğiniz, bu geliriniz vasıtasıyla da Arjantin'de emekli olarak oturum izni alabiliyorsunuz. Bunu da Arjantin'e geldiğiniz zaman Western Union üzerinden en az 3 ay boyunca kendinize bir transfer yapıp bir dekont elde etmeniz gerekiyor. Yoksa başka türlü yolu yok. Zaten gelir gelmez banka hesabı açmanız da pek mümkün değil. O yüzden her söylenene inanmayın, her iddiaya inanmayın. O haber sitelerindeki işte emekli maaşını taşıyana oturum veriyor, emekli maaşını taşıyana vatandaşlık veriyor iddiaları biraz çarpıtmaca. Hadi diyelim oturum izni aldınız, Arjantin'e geldiniz, yerleştiniz. 1500 dolar geliri de gösterebildiniz. En az 3 yıl beklemeniz gerek. 3 yılın ardından Arjantin'de vatandaş olma hakkını elde edersiniz. O yüzden en önce 1500 dolar geliriniz var mı yok mu onu kanıtlamanız gerektiğini bilerek Arjantin'e öyle gideceksiniz. Bu konuyla ilgili, Arjantin'deki yaşam giderleriyle ilgili, ev kiralamayla ilgili de çok soru var. O ayrı bir video konusu. Onunla ilgili de bir video paylaşacağım. İzlemeye devam edin. Bu tür videoların devamı için de kanala abone olmayı unutmayın. Yaklaşık 8 yıldır yurt dışında yaşayan birisi olarak deneyimlerimi, gittiğim gördüğüm yerleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum.